Birlikte mücadele ediyoruz kurak topraklara su ulaştırmaya. Birlikte uğraşıyoruz sofralarındaki boşlukları doldurmaya. Birlikte gidiyoruz mazlumlara umut olmaya. Birlikte olmak için sen de bu hayra ortak ol. Birlikteyken mutluyuz, birlikte daha güçlüyüz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gönül Birliği İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Su Kuyusu Organizasyonu Afrika Çad 2025 Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti olsun inşallah. Şu an bir köyde geldik. Bir tane su kuyusunda çalışmalarımız devam ediyoruz inşallah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha. Bismillah vallahu ekber. Bismillah.
Yüküm ağır yolum uzun,
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Gönül Birliği İnsani Yardım Derneği olarak elhamdülillah şükürler olsun. Rabbim sizlerden razı olsun. Teşekkür Gönül Birliği İnsani Yardım Derneği severlere, takipçi inşallah Gönül Pınarı listesinde tek tek elhamdülillah Allah razı olsun.
Beni bırakırsan bana, tufanlarda boğulurum. Tut ellerimden tut ya Rab, döndür yüzümü sana. Tut ellerimden tut ya Rab, beni bırakma bana. Eyüp sabrım yok benim, Yusuf değilim kuyuda. Yine de umudum var, Rahim olan adında. Eyüp sabrım yok benim, Yusuf değilim kuyuda. Yine de umudum var.